Evet arkadaşlar, ben Can ve bugün arkadaşlar Razor ile oynayacağız Genshin Impact'te. Kendisini tabii ki de Wish'ten çıkardım ve çok tuhaftır ki tek bir Wish'im vardı ve onda da çıktı. Çok ilginç. Açıkçası <laughs> yalan falan değil, kesinlikle tek çekişte çıktı. Çok tuhaf. Açıkçası bayağı hoş bir karakter ve güçlü. Köpek gibi güçlü. Kendisine kılıç falan verdim bir tane. Şu an bakalım hemen ona. Kılıcı bayağı bir yükselttim. 40 levele kadar çıkardım onu. Şey yaptım, neydi? Bir şey deniyordu ona ama. Enchanced'da what? Bir şey deniyordu ona ama tam olarak bilmiyorum. Bu ne abi? Bir dakika, bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. O ne öyle ya? Çok ilginç. 169 vuruyor. Fiziksel hasara bonus olarak 25 neredeyse hasar ekliyor, %25'lik. Bu arada tabii ki de takımı toplamış gibi oldum şu an. Çok hoş gözüküyorlar. Hepsi kısa boylu falan. Çok small'lar. Çok şirinler hepsi. Razor daha yeni katıldı aralarına tabii ki. Bayağı <laughs> çibi topluyorum şu an resmen. Çok ilginç. Benim görevim falan vardı galiba. Yo. Yoktu. Ama görevler sıralı sıralı burada köpek gibi gözüküyor gördüğünüz üzere. Bir dakika, ne? Emergency. Burada önemli diye bir görev var. Çok ilginç. 1159 metre ötede. Ben öncesinde bir... Ne quest ya? Quest'e daha demin baktık. Bir dakika. Wish'ten bir tane şeyim var. Gördüğünüz üzere. Bir tane adını bile bilmiyorum. Ne bu? Acquaintable Fate. Acquaint Fate. What? Acquaint Fate? Çok tuhaf. Ondan açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bok da çıkabilir. Büyük ihtimal bok çıkacak. Emin değilim. Wow. En azından güzel bir silah çıksın abi. O. Güzel bir silah mı bilmiyorum ama silah çıktı. Hani 3 yıldız. 3 yıldız. 3 yıldız kötü ya. Böyle 4 yıldız var. Neyse. Aa bak, kurt geldi. Oh my gosh. Oh no. <laughs> Oh no. Kurt kayboldu diye üzüldü galiba. Neyse, şimdi oraya bir şey koyduk. Navigate koyduk. Bakalım neredeymiş o. Eğer ki teleport waypointlerin orada bir yerdeyse hemen gidebilirim. Oha abi. Çüş. Çok uzak lan. En azından yakın bir yerde şey var. Waypoint'im var. En yakın orası bile düşünün. Hani 200 metre falan var galiba. Karakteri size göstereceğim. Özelliklerini falan göstereceğim. Merak etmeyin. Hatta bir tane özelliğini göstereyim. Şöyle çakabiliyorsunuz elektrik. Şu oraya doğru gitmemiz lazımmış. Abi şuraya bak. Ben burayı unutmuşum ya. Ben burada sandık falan açmıştık şu şeyin yanında. Yerinde. Çok ilginç. Vay be. Ne gidi günler. Çok da şey çekmedim ha. Genshin Impact videosu çekmedim. Çok ilginç.
Dam baram bam. Ben çoğu şeyi video dışında yaptığım için hani siz gördüğünüz zaman ha, ne yapmış ya bu bildiğin yani içinden geçmiş oyunu falan gibi görüyorsunuz. Oysa ki hepsini videonun dışında yapıyorum tabii. Hani keşke video içerisinde yapsam ya onları. Ama böyle bir şey imkanı yok. Öyle yapmaya çalışsaydım ömrümü alırdı. Haremo. Haribo. Merhabalar. O, burası mı? Aa, golem var. Ben bu köyün içinden geçtiğimi sanıyordum da hani emergency. Okey. Evet. Sen misin lan buranın tehlikesini oluşturan kişi? Vurabiliyor muyum sana? Bir vurabileyim göreceksin ha sen. 24 levelsin bir de. Sen bir kalk göreceksin oğlum. Sen golem. Dırış. Abi güzel vurduk ha. Güzel vurduk. Bu karakterin tek sıkıntısı bayağı az canı var. Bize de elektrik çarpıyor. Oh no. Beyblade gibi dönmesi sıkıntı olur benim için. Abi. Abi yapma be. Combo çekebiliyorum. Çok hoş. Bakın şimdi. Çok güzel combo çekiyorum. Vurma. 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 Ne yapıyor la bu? Ne yaptı la bu? Neyse. Aa, donuyor. Özelliği bitmemiş daha. Ben bir Genshin Impact videosu daha çekmiştim ama bayağı küfürlüydü hani. <laughs> Küfürlüydü bayağı dedim. Ben bayağı sinirlendim bu videoda ya. Ben bunu yüklemeyeyim. Çok sinirlendim videoda. Çünkü bir golem var, dalıyorum, adam ölmüyor ya. <laughs> Adam tüm takım katletti falan. Ah, bu da ölüyor şimdi, çok güzel yani. Hayır Noel. Noel. Ne yapıyorsun Noel'e? Sinirlendirdin beni. Seni pislik golem. Adım atarak mı öldüreceğim beni? Uf. Güzel vuruyoruz ha. Al bakayım. Dırış. Elektrik harika vuruyor. Aa, öleceğiz. Hayır hayır hayır, hayır kaç. Şu Beyblade dönüşü var ya, gerçekten çok vuruyor ya. Bawa bawa ba. Aa, hayır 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 hayır. Ultiyi daha yeni kullandım. Hayır. Öldür onu. Öldür onu kurt. Öldür onu kurt. Tamam işte budur. 325 canla tamamladık vallahi. Abi zar zor ya. Vallahi. Kurt. Sağ ol be kurt. Adamsın be kurt. Başka ne görevimiz var acaba? İlk başta bir canımı dolduracak bir yere gideyim. Şurası biraz tehlikeli aslında ama. Neyse oraya gideyim bakalım. Orada can doldurayım. Çok yakın. Burning Akar ne? Dendro ne lan? Dendro ne lan? Elemental reaksiyon diye bir şey yazıyor burada. İlginç. Merhabalar. Evet, canımızı doldurdu şu anda. Çok kötü kastı, kar yağıyor. Kar yağıyor. Kasıyor. Kasıyor. Dağın tepesi. Oh maşallah. Abi bu dağ nedir ya? Orada ejderha yaşamıyorsa ne diyeyim abi ben?
Şimdi big request şey ne request'i? Bunlar request mi? Bir dakika. Bunlar request mi deniyor? Öyle deniyor galiba. Neyse. Oo, bir dakika ne? Dağda bir yer. Ne? What the heck? Bu görev ne abi? Hadi navigate diyelim. Neredeymiş bu görev? Dağda bir yerde dedi ama tam anlayamadım. Abi çok uzak. Has. Ama orada checkpoint'im var. Çok tuhaf. What? Teleport wait point var var var. Teleport waypoint'im varmış. İlginç. Oraya kadar gittim mi ya ben? Çok şaşırtıcı. Neyse. 8 tane düşmanı öldür. Opponents dediği şey neydi ya? Bilmiyorum. Düşman? Maybe. Bunlar zorlu değil ya. Al bakayım. Dur. Şu deve olan sıkıntı biraz. Karakterimizin canı biraz sıkıntı. Canı falan az. Abi 4500 canı var. Dur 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 dur, bekle bekle. Aa bunun da oğlum bunun daha az canı var lan. <laughs> Bunun daha az canı var. Bu karakter niye daha hızlı ölmüyor da o zaman? Çok ilginç. Don abi. Elektrik çarpsın abi. 400 hasar verdik abi. Of vurma vurma. Vurma abi. Dın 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 dın. 24 24 seviyesin demek öyle ha. Tek yedin abi. <laughs> Abi abi abi. Neyse. Şunu patlatalım. Ha, tamam patladı. Yanıyorsunuz bir şey olmuyor. Çünkü elementiniz o sizin. Al bakayım. Dırş. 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 Normalde buzla vurduğun zaman direktmen patlaması gerekir ama hani çok ilginç. Geliyorlar. Hepsinin ultisi açık. Karakterlerin harika. Harika. Aa ne? Ulti sırasında ben değiştiremiyor muyum karakteri? Bir dakika ne? Yok değiştirebilirim. Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Uf. Dırş. Dırş. Birazcık buna vurayım da canımız da olsun. Noel çok güzel can dolduruyor ya. Harika dolduruyor. Güzel vuruyoruz. Kalkanı denemedik ama. Dur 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 koşma koşma koşma. Al bakayım abla. Al bakayım abla. Cadı. Dırş dırş. O kaç. Yalnız hiç hasar almamış karakter yalnız. Sen misin oğlum sen? Ne yapıyorsun? What the heck? Yiyeceğiz birazdan. Yok yemedik. Bu bo. Vur biraz. No kaç. Kaç. Ve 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 ve. Vıdırş. Tamam o öldü zaten. Şimdi Razor git bakalım. Vıdırş. Abi kurt çok güzel vuruyor ha. Çok güzel hasar veriyor. Harbiden harika.
Dön. Döner misin? Aa vurdu. Abi vurdu. Sen kime vuruyorsun? Aa hasar yemedi. Kalkana bak. Kalkan seni koruyor var ya. Bende olsa çok işime yarardı. Aa öldü. Patladı. Öldü demiyoruz aslında. Bunlar patlıyor bildiğin ya. Yok oluyorlar. Evrenden siliniyorlar resmen. Wow. Şimdi bu ne? Şimdi görev yaptığın için sana bunu veriyorum. Aa 2 level olduk. Bir haftadır iki, zaten bir levelim mübarek. What the hell man? What the hell man? Alalım. Altını aşırı az olan insanlar var. Bu arada yukarı mı bakıyor lan bu ağaca baktı geldiğimiz sırada? Bir dakika. Yo, elmaya bakar mısın? Elmaya bak. Abi elmaya bak. Bakmıyor. Neyse. Abi çok şirin ya. Tipe bak. Abi tipe bak. Bebek. Mini minna. <laughs> Başka görev var mı? Abi kaç tane görev şey var burada? Bu ne? Ödül yok mu? Wow, what the fuck? Ödül yok mu? Sen ne diyorsun? Diyor ki dünya görevleri derken bu şey haritayla alakalı bir şey sanırsam. Share not your treasures derken abi, yani ödül, treasure hazine demek, hazineni paylaşma derken navigate diyelim bakalım neresiymiş orası ya. Find the treasures location. Abi bunu kesinlikle bilmiyorum ya. Bu görevi ben sanırım bir ay önce falan şey yapmıştım. İlk başta görmüştüm. Dedim bu ne? Hani nasıl yapacağım ben bunu? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Hala bilmiyorum. Neyse. Bu neymiş abi? <gasps> Anahtar veriyor. Biz bunu yapmaya çalışmıştık bu arada. Hatırladım ben bunu şimdi. Search for the friends near the gale statues. Bunu da yapamıyorum. Çok ilginç görevler bunlar. Yapamıyorum ama. 40.000 altın veriyor. Güzel. Bu görev güzel abi. 2000 metre var. Maşallah. Nerede peki? Aa aşağıda tamam. Oha. Burası mı? What? Ben burayı yapmayı denemiştim. Bir dakika. Ben bu görevi yapmayı denemiştim. Abi <laughs> niye seçtiğim her görev böyle? What? Acaba güzel güzel böyle mini minnacık güzel bir görev yok mu böyle? Çerezlik bir görev. Harika bir görev. Mükemmel, perfect bir görev. Tamam oraya gidelim bakalım. 3000 metre varmış. 3000 metre anasını satayım. Nerede yaşıyor bu insanlar? 3000 metre. Çok uzaktan. Ta oradan görev geliyor. Düşünün o kadar iyi oynuyorum oyunu. <laughs> O kadar iyi takım var ki çağırıyorlar. Ta oradan çağırıyorlar. Özel olarak tutuyorlar bizi. Kaç bin altın veriyordu ya bunlar ödül olarak? I don't remember how much they were given to us. Neredeyiz? Oradayız, buradayız. Mona biraz hızlı gidelim ya. Sağ ol be Mona ya. Harikasın Mona ya. Mona çok iyi ya. <laughs> Çok hızlı gidiyor. Let's go. Let's go. Let's 45 metre, 40 metre, okey. Mona uçuyor. Evet, kanatlarını değiştirdim. Bir dakika, o neydi lan? Kanatlar boka bağlı bir an. Düşünsene masana böyle birisi geliyor. Mr. Bo. Neymiş? You're back. Did you find the Mr. Dish? Bir dakika, ne? Yes diyelim. Give. Can I submit? Verebiliyor muyum? <gasps> Yapabiliyorum. Ben bunu yapmaya çalışmıştım galiba bir aralar. Ne? Thank you. Çok teşekkürler. Neymiş? Take this for your trouble. Sorunun için bunu al derken sorun mu? Trouble mu? What? Ne sorunu lan? Ödül falan verecek herhalde. Verdi galiba, evet. Aa, bu ne lan? Recipe verdi bir tane. <gasps> Evet, bunlar var bende. Bu ne lan? Aa, bunlar bizim topladığımız şeyler. Demiştim ya ne boka yarıyor bunlar falan diye. Onlardan vermiş. Ey tamam. <laughs> Ey tamam. Oo. Onları boş verin zaten. Oo. Bu ne lan? Bunlar ne oğlum? Bunlar hasar mı arttırıyor? Bir dakika. Evet, kritik oranı arttırıyormuş bu. Bu ne yapıyormuş? Fiziksel hasarı arttırıyor %35 ve kritik hasarı arttırıyor. Oğlum bu harika. Mükemmel. 1200 can şey yapıyormuş bu. Yeniliyormuş. Bu ne yapıyor? Bu da 550 can iyileştiriyor ve ne yapıyormuş? Karakter iyileştiriyor. Aa, birisi katılmak istiyor benim şeye. Oyunuma. Abi sen kimsin ya? Abi kimsin sen ya? Tıklayabiliyor muyum? 39 level birisi abi. 39 level. Benim oyuna levelim kaç ya? Ben kaç levelim lan oyunda? Bir dakika. Buradan bakamam tabii ki. Şuradan bakayım. 22. 22. Bir dakika, bir dakika. Madem bize Razor çıktı, o zaman profil fotoğrafımızı değiştirebiliriz. Edit profile. Bir dakika, değiştiremez miyim yoksa? <gasps> Neden? Neden? Niye? Aa, bu bile var ya. Aa, değiştirebilirim. Okey, tamam yani. Ekleme de yapabiliyoruz. Okey, ekleyelim. Profil fotoğrafımı değiştirmek istiyordum da acaba nasıl yapacağım? Avatarı değiştir. Tamam.
<gasps> Damn. Damn. İşte bu. Razor. Razor da bu ne lan? <laughs> Şey gibi. Neydi? Razor jilet demek değil miydi ya? Gillette. What do you? Gillette. Oo, orada bir şey var. Oraya gitmiştim sanki ben. Oh, my boy. Aa, kanatları bunun şey lan eski. Değiştireyim onu hemen. Aşağıda bir şey var. Bir kuş var. Selamun aleyküm. <laughs> Ne kaçıyorsun? Şimdi Ascent derken bir dakika. Katlamak istemiyorum seviyesini. Şunu da değiştirelim. Daha yeni kanat açamadım. Bu kanatlar nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok açıkçası. Nasıl çıkıyor la bu kanatlar? Special Rewards for Players on PlayStation 4 System. PlayStation 4'te oynayanlar için mi bu? What? Ne? Değişik değişik olayları var. Yani şu şekilde elde edersin mantığıyla. Biraz zor gerçi o benim için. I don't know why. O achievements'a bir şey gelmiş. Ne geldi? Ver çabuk. Ödülü ver. 10 tane verdi. Bu arada ben harcamıyorum şu şeyleri artık. Şu bunları. Primogem. Onları harcamıyorum artık. Biriktiriyorum. Köpek gibi biriktirip hani 4000 falan yapacağım. Ve Wish şeylerinden alacağım. Kristallerinden artık her neyse adları. Onlardan alacağım. Gerçi bundan açarım büyük ihtimal. Hani bu daha değerli şeyler veriyor sanırsam. Bakın Razor var burada. Ben bundan açtım. Evet. Evet. Yani evet. Buradan Mona var bende zaten. Çok ilginç. İkisinden de açmam şaşırtıcı açıkçası. Niye ikisinden de açsam? Merhaba Goblin Efendi. Goblin değilsin farkındayım ama ben öyle demek istiyorum sana. Buş, uç aşağı. Fiu, boş. Al bakayım. Duruş. Patladın abi. Siz TNT'lerin yanında duruyorsunuz ama ayıp oluyor ya. Yüzelim. Ha bir dakika yüzelim dedim. Yüzelim dedim sana Mona. Beni dinliyor musun? Ha tamam. Sağ ol. Şimdi nereye gitsek? Nereye gitsek? Görevimiz var mı? Bir dakika bu ne ya? <gasps> Oo, 30 levelde açı 35 şu anahtarlar çok güzel ya. Bir dakika what? Şu görsel çok tuhaf gözüktü benim gözüme ha. Bir dakika orayı açabiliyor muyum peki? Bir dakika Mona yüzer misin kardeşim? Mona aa, yanlışlıkla yüzmeyi bıraktım. Yüzmek değil aslında bu yerin altına bir de koşuyor lan. Stand kullanıyor resmen. Oo, stand no power. Ho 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 şaşırmadım.
Şimdi Mona ikide bir boğulduğu için ben biraz tedirgin oluyorum. Çok şey yapıyor kendisi. E abi yukarıda bir yerde bir şey var diyorsun. Abi bu ne? Burası çok ilginç gözüküyor. Çok güzel. Merhaba, kolay gelsin. Aşağı düşebiliyor muyum? Hayır tabii ki. Ben oraya giremiyorum ama ya. Ya ben burayı nasıl açacağım abi? Hiçbir fikrim yok. Bu şeyler nasıl açılıyor ya? Belli bir levelden sonra açılıyor diye biliyorum. Bu ne abi? Pin. Pin koymuşum. Neden koymuşum peki? Niye yani? Amaç ne buradaki? Delete abi. Ya burada zaten yaratık var bir tane. Ne veriyor? Oha. Çok tuhaf şeyler veriyor. Bunlar pek işe yaramıyor diye biliyorum sanki ama. İlginç. Hadi bir tane daha görev bakalım. Ondan sonra videoyu bitiririz zaten. Yuh lan 19 dakika olmuş. 19 dakika. 19. 19 dakika. Neyse. Turkish. E abi 2500 metre ötedesiniz. Göster bakalım neymiş o. Neymiş bakalım onu neymiş. Derdiniz ne? Anlatın bana. Ta şeyde lan. Monster adını bile okuyamıyorum. Tamam abi oraya ışınlanalım. Dibinde lan. Harbiden ha dibinde. Direkt teleportun yanında. Güzel. Bu videoyu daha güzel çektiğimi düşünüyorum. Çünkü geçen <laughs> çektiğim video harbiden çok kötüydü ya. O kadar gıcık oldum ki. Takımın %50'sini yok ettiler. Zaten iki karakterini falan öldü. Dedim ne oluyor lan falan. Şimdi neredeyiz? Abi çok salak bir soru sordum evet. Neredeyiz? Biz nereye geldik? Yanlış şeye mi bastım acaba? Alchemy. Ya biz onunla konuşuyoruz galiba şu an. Görevi yapıyoruz değil mi şu an? I don't know where. Rastgele falan. Ne? Craft. Ne? Çing çing chang çing çing chang çing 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 dong chang çing. Aa, Lisa bayağı iyi bu konularda o yüzden. Oo ne lapis mi? Lapis mi kullanacağız biz bunun için? Lapis mi? Aa, bir tane istiyor. <laughs> Dedim 67 tane mi istiyor yoksa? <laughs> Ben de 67 tane var. Okey yapalım bir tane. Çok ilginç. Ne işe yarıyor şimdi bu? Diyor ki hasarını 125 arttırır 300 saniye boyunca. Güzel. Tamam. 300 saniye boyunca hasar artımı güzel olur o. Hani bayağı bir şey yapabiliyoruz. Oha vay be. Kelebek, canlı kelebek kullanabiliyoruz. Ne işe yarıyor bu? Neymiş bu? Ne? Geores ne abi? Geores? Ne bilmiyorum neyse. Bu ne? Elektro... Ha, resistance. Resistance. Dayanıklılık işte. Diyor ki ne diyor? Toprak elementine karşı dayanıklı olursun. Bu da elektrik elementine. Bu da herhalde wind işte rüzgar. Soğuğa karşı dayanıklı. Bir dakika bir dakika.
Acaba ben bu şeyi kullanarak o buzlu dağa tırmanabilir miyim? Çok ilginç. Büyük ihtimal hayır. Bara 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 bara. Pa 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 pa. Auto diyelim. Kendisi oynasın. Tı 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 tı. Güzel ha karakter. Aa, ben bunu oynatabiliyormuşum. <laughs> Bilmiyordum lan. Ben hep tek bir sabit şeyde kalıyor sanıyordum. Vay be, insanlar hareket ediyorlar be. NPC'leri çok iyi ayarlamışlar. Her NPC ile konuşabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Hani bayağı iyi. E abi, görevimi tamamladım mı? Oo, yapmışım. O iksir ben yaptım zaten. Bana niye onu gösterdin ki? Ödülün yok ama bunu yapabilirsin belki falan. Doktor bilmem neye konuş. 1000 metre ötede. O buzlu dağdan bahsediyor büyük ihtimal. Bir dakika, o ne lan? Bu ne? World Quest. Allah Allah, hemen arkamda duruyor. O ne abi? İlk kez görüyorum demek istemiyorum. Görmüşümdür. Ama anlam veremedim şu an ne olduğunu. Adam geziyor, diyor ki dünya görevi var lan, var mı gelen falan diyor. Bakalım tam olarak ne diyormuş. O canavarlarla alakalı bir şey diyor. Saldırmaya devam mı ediyorlar? Ne yapıyorlar? Köpek geçiyor yanımızdan. Wof wof. Köpekle iletişime geçtiğiniz zaman direkt wof wof falan diyor. Ben niye bunu anlatıyorum? Görevle alakalı şeylere bakıyordum. Bana yeni bir görev verdi adam. Damn, boğazım ağrıyor. Ama burası bayağı yakın. Nereden gitsek, nereden gitsek? Şuradan daha kolay olur. Herhalde. Of! Sırtım ağrıyor. Sırtım ağrıyor. O sırtım. Tek bir görev yapacaktım. 3 görev yaptım neredeyse. Aa, sırtım. Neyse. Omurum ölüyor. Bana bir Neuralink lazım. Bu ne böyle ya? Vallahi. <laughs> Acaba ne oluyor orada? Açıkçası ben oyun oynarken, oyun videosu çekerken sesi bayağı bir kısıyorum. Çünkü ekran kaydedici biraz çok alıyor sesi. Bilmiyorum hani size nasıl geliyor. Ben bunu yok mu edeyim yani? Diyorsun ki ben bunu yok edeyim. Tamam. Çok da kolay aslında hani. Çok da zor bir şey değil yani. O çaktı ya. Sen bu şirin çocuğa nasıl vurursun? Sen bu pislik ellerinle. Sen iğrenç canavarlar.
Al bakayım. Abi çok güzel hasar veriyoruz çünkü leveli hayvan gibi düşük. Hani 18 level. Sen ne yapıyorsun o büyüyle ya? Artist misin? <laughs> Buş. Aa, tek yediler. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Aa, başka başka yerlerde şey var hep. Hep de teleport alıyorum çünkü <laughs> zaman gidiyor vallahi. 25 dakika olmuş. Gerçi yani izlemenizi isterdim. Bu kadar 25 dakika izliyor musunuz bilmiyorum ama umarım yani. Vallahi ne oluyor? Daha yeni geldim, ne oluyor? Şu şeyleri öldüreyim direkt. Yan etkenleri. Aa, şerefsizlik yapıyorsun ama. Geber abi. Abi hiçbir şey göremiyorum, bir dakika. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Durun ya, yapmayın. Abi yapmayın ya. <laughs> Tamam. Tamam. Donun abi. Oo, hop, buş. Biraz Çing Çing Çang Çi ile oynayalım. Hadi hadi hadi. Çekil. Aslında şu anda şeyi kullansam, Kaya'yı kullansam daha iyi oynardım da hani Çing Çing Chong Chi efendi de biraz iyi oynuyor. Vupo. <laughs> Kalkanları çok ya. Al abi. Al abi. Bo. Can basalım biraz kendimize. Dur lan oturduğun yerde. Kolumun devi. Bunların adı ne lan? Sanırım günlük diye bir şey vardı, orada yazıyordu galiba. Çok vurdun ama ayıp ediyorsun. Arkandayım lan ayağa baba. Birbirinize hasar verseniz keşke. Whoop. Dondun işte. Böyle donarsın. Böyle donarsın, bir dakika. Ultim açılmış. Hayır hayır. Yapma. Gelin de vurayım. <laughs> Gelin de vurayım. Kurdumun gücü. Türk'ün gücü falan. <laughs> Mor bu. Mor kurt ama bu. Karakter iyi misin galiba? Razor iyi misin? Razor diye isim mi olur? Çok tuhaf. E abi bu kadar mıydı? Bunları yok etmemi istiyor bir de. Al bakayım. Yok oldu. Mutlu musun? Ha, bunlar da var. Ya bunlar da her yere koymuş ya, bu ne böyle? Yine dayandı. Ha, bu yakında, şuradaki yakındaymış. Gidelim o zaman. Fiu, uçuyorum. Uçuyorum. Şuraya dikmişler gene. Burası bizim bölge, siz hayırdır özel bölge olduk falan diye şey yapmışlar. Bana niye koşarak geliyorsun oğlum? Sen kimsin? Artist misin sen? Hani kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Damn. Damn. Abi güzel. Aa, boğuluyor lan salağa bak. Havada boğuluyor. Ama büyükler de işe yaramıyor.
Ultisi harika. Vurmuyor. Lan bu adam ne yapıyor? Yandan geçiyor. Ne yapıyor lan o? Abi ne yapıyor? Kusura bakmayın. Godwin acaba ne halt yiyorsunuz lan burada? Aa şey olmadı lan, kırılmadı. Çok ilginç. Razor tek atıyordu. Neredeyse. <laughs> Slime'lar ne yapıyor burada ya? Adam sallamıyor ya. Adam sallamıyor. Dırış, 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 dırış. Tamam, şunu da yok edelim. Görev bu kadar mı abi? Abi yok artık. <laughs> Bir tane daha mı var? Kaç tane var bundan? Oo. Ha, bitmiş görev. Tamam. Tamam. 29 dakika falan olacak neredeyse video. Oo. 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 Yoruldum. <laughs> Yoruldum. Varabos videosu çektim de. Bunu kaçıncı defa söylüyorum acaba? Varabos videosu sonrası biraz enerjim gitmiş. Vallahi. Kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Merhaba Gopek. Merhaba Go. Sen etkileşime geçemiyoruz biz. Çok tuhaf. Abi sen etrafta dolaşıp dolaşıp duruyorsun ya. Daha demin orada olan sen miydin? Yok, sen Hoofman'sin. Hepsi bitti. Oh, fantastik. Ne? Çok iyi bir yardımda bulundun falan diyor. Enormous'un ne olduğunu bilmiyorum. Enormous neydi ya? Devasa mı? Devasa bir. Çok saçma olurdu ama ya. Farklı bir anlamı olsa gerek. Wow! Bu ne? Kitap verdin ama bunun anlamı nedir? 3 yıldızmış. Çok tuhaf. Damn! <laughs> Çok eşya var. Ha, bunlar direkt yiyecek bölümüne gelmiş iksir. Yiyecek bölümü de taşmaya başlamış benim. Vay be, şunlara bak be. Kristal kaynıyor be. Tuz falan var burada. Her şey var, yiyeceklere bak. Vay be, lapisi yiyeceğiz artık. O kadar. Çok lapisimiz var. Neyse. Videoyu ben burada bitireyim. Razor'ı kullandık. Diğer karakterlerimizi de gördünüz. Abi Razor tipe bak. Tip çok şirin. Çok şirin. Animasyon falan girecek birazdan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet, biraz boğazım ağrıyor. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.